Amerikalılar nerede? Gelip kurtarsınlar seni.
İlyas, ben dediklerini yapmadım. Bu adamlar bana bir şeyler vaat ettiler. Şurada duracaksın, burada olacaksın dediler. Ne bileyim, iğrenç işler yapacaklar.
Tabii tabii.
Derya'nın önünde diz çöküp yüzük uzatmanı da adamlar mı söylediler ulan?
Tipi abi. Hadi sen biraz temiz hava al. Biz gerekeni yaparız.
Ben yapacağımı yaptım. Derya'ya bir sözüm var. Bu sözümü bozarsam büyük yeminim var, başıma iş gelir.
Tipi abi sen zaten üzgünsün. Bırak biz halledelim.
Karım çok acı çekti mi ölmeden? Ateş.
Kendini senin önüne attı aga. Acı çekmemiştir. Sevdiği için öldü.
Tamam. Reha'yı ben öldürdüm. Ama yengeyle bir alakam yok Tipi abi.
Ulan şerefsiz. Özgün kabahatinden.
Kaldır Ateş. Kudret'e kimse bir şey yapmayacak.
Sağ ol abi. Bana inanacağını biliyordum. Bana kumpas kurdular.
Hangi elinle sıktın? Kudret. Hangi elini uzattın? Gönlüme.
Abi ben...
Hala konuştuğuna göre öbür elini uzattın ha?
Abi.
Merhaba dostum Yaşar. Merhaba Davut Bey. Sana da merhaba şerefsiz.
Davut Bey, dolar düştü.
Gördüm Yaşar. Gördüm.
Aradınız mı?
Silah vardı, aldık. Temiz.
Evet. Takip et beni. Efendim, az önce size bahsettiğim kişi geldi. Burada. Bizzat size iletecekmiş. İlyas Çakırbeyli'nin notunu.
Gelsin. Neymiş notu?
Ben bir su alabilir miyim?
Su ver şuna. İlyas kim ki bana mesaj iletecekmiş ya? Söyle bakalım neymiş derdi?
Çakırbeylilerden İlyas Reis diyor ki, gerekirse ölürüz. Ama hasımlarımızdan sonra.
Uşaklar bana bakın abi, arkadaki ayıldı galiba ha.
Tekin Bey manikürü bozulmasın diye fazla vuramadı adama. Adam da ayıldı tabii.
Yok babam, siz ölmesin dediniz diye usturuplu vurdum ben. Ama diyorsan çekeyim sağa, vurayım ağzına iki tane daha.
Sana zahmet olmazsa Tekincim ha. Şöyle sağa çeksen, iki tane de benim için patlatsan, şu adam adam gibi bir bayılsa.
Estağfurullah babam, o nasıl söz? Görevim.
Arkadaş ben anlamayırım ya. Şimdi biz bu adamı niye öldürmüyoruz da yanımızda götürüyoruz?
Ya Hızır Reis'in bir şey söylediğim var. Konuşmuyor bizle.
Hala konuşmayı mı?
Vallahi sanki biraz yumuşadı gibi reis ya. Öyle değil mi baba?
Değil canım, değil.
La arkadaş siz yazın ne yaptınız da bu mesele bu kadar büyüdü ya?
Yok ya, önemli bir şey değil yani. Şey işte yani.
Babam sağdan mı girelim yoksa düz mü gidelim?
Sağdan gir Tekin.
Gerçi düz daha yakın ama.
İstediğin yerden git Tekin. Yeter ki beni eskitme. Al işte çevirme var. Yaptığın iş mi lan senin gerizekalı?
Vallahi yaptığım iş değil. Keşke sana sormayaydım.
Ne halt edeceğiz şimdi?
Basıp geçeyim mi Tufan abi?
Sakın Tekin, sakın. Bunlar trafik değil, asayiş. Ellerindeki aletlere baksana. Kafamıza mermi yağdırır vallahi bunlar.
Tekin bir şey olursa olayı sen üstlenirsin.
Üstleneyim de babam. Ne diyeceğim? Biz bir halı çaldık. İçinden bir adam çıktı. Adamı da tanımıyoruz mu diyeceğim.
Peki evladım sen hemen inme. Arabada biraz oyalan, tamam mı? Zamanı gelince gazlarsın.
Merhabalar. Uygulama yapıyoruz.
Merhaba. Uygulama için gerçekten çok güzel bir gün değil mi memur arkadaşlar?
Lütfen araçtan aşağı iner misiniz?
Şey kimin ben?
Kolay gelsin.
Ulan zaten seninle yola çıkan da kabahat. Lan nedir senin bana verdiğin bu eziyet?
Manyak mısın sen ya?
La öldürürüm seni var ya, öldürürüm ha.
Ya sen kimi Kim kimi öldürürüm ya?
Ben seni öldürürüm ulan.
Ya bunlar yine birbirlerine girdiler komiserim. Ben az şöyle ileri çekeyim de araba zarar görmesin.
Bak tutma beni, devletin memuruna saygısızlık yapmak istemiyorum.
Beyefendi, bir şikayetiniz varsa arkadaşlar sizi karakola götürsün. Aksi takdirde hakkınızda işlem yapacağız.
Yok kardeşim ya, ne şikayeti ya? Biz kardeş sayılırız. Küseruk da barışırık da, öyle değil mi? He?
Biz kardeş sayılırız, küserük de barışırık da. Barışmıyorum ben seninle, kafa attın sen bana.
Ula Boran.
Anlamam kardeşim. Benim gözümün önünde babamı tanımam bu saatten sonra. Şikayetçiyim senden. Karakola gidiyorum.
Şikayetçiyim kardeşim, karakola gidelim.
Ulan şerefsiz. Niye atlamadın silahın önüne? Şevket para dağıtırken köpek gibi önüne atlıyordunuz. Silahı görünce niye saklandın lan? Ha?
Dayı, hiç beklemediğimiz bir anda...
Ulan kim beklediği anda ölmüş? Kim? Kim bekledi anda ölmüş lan? Dayı! Bir de utanmadan ölmedim diye buraya geliyorsun ha? Bir de utanmadan buraya geliyorsun ha?
Şşş. Behzat. Uyandın mı? Şşş. Gene döveyim mi la seni?
Durumlar nasıl?
Birbirlerini dövecek halleri kalmadı başefendim.
İyi iyi. İkisini de revire götürün. Temizleyip pansumanlarını yapsınlar.